Osmanlı İmparatorluğu'nun kaybettiği toprakların önemli bir kısmının Kurtuluş Savaşı ile kazanılması ile birlikte Anadolu'da yeni bir devlet doğar. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk ve arkadaşlarının olağanüstü çabalarıyla yeni devletin temelleri atılır. Modern, laik bir devlet oluşturmak için devrimler birbirini izler. Savaştan yorgun çıkan halk Cumhuriyet'in ilk yıllarında önemli ekonomik ve siyasal atılımları birbiri ardına gerçekleştirir. Türkiye ilerlemektedir. Fakat 1929 büyük bunalımı ile derinleşen ekonomik kriz dünyayı sarmak üzeredir. Savaşın nasıl zarar verdiğini iyi bilen Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesi Cumhuriyet'in dış politikasının temelini oluşturmaktadır. 1938'de Atatürk'ün ölümüyle Kurtuluş Savaşı'ndaki onun silah arkadaşı eski başbakanlardan İsmet İnönü Cumhurbaşkanı olmuştur. Sonunda korkulan gerçekleşir. 1 Eylül 1939'da Almanya'nın Polonya'ya girmesiyle birlikte İkinci Dünya Savaşı başlar. Savaş Avrupa'ya yayılırken İnönü 19 Mayıs 1940'ta Ankara'daki Gençlik ve Spor Bayramı'nda şunları söylüyordu. Türkiye'nin hiç kimseden ne bir hak, ne toprak talebi, ne de hiç kimseye hak ve toprak borcu vardır. Almanya'nın bütün şiddetini üzerine çeken İngiltere, Türkiye'nin de savaşa girmesini istemektedir. Bir yanda müttefikler, bir yanda mihver devletleri tarafsızlığını korumaya çalışan Türkiye'nin savaş yıllarındaki dış politikasını İnönü şöyle özetler. Savaşa girmemek ve hiçbir koşul altında savaşa katılmamak önceden verilmiş karara dayanmaktadır. Türkiye 1941'de Almanya'nın Balkanları işgalinden sonra bu ülkeyle bir saldırmazlık anlaşması imzalamış idi. İncir, üzüm gibi ürünleri de alması şartıyla savaş sanayinde önemli bir yeri olan kromu Almanya'ya sevk etmeye devam etmişti. Almanya'nın saldırısından çekinen Türkiye, bir yandan Almanya ile ilişkilerini sıcak tutmakta ve ticaret yapmakta, öte yandan Sovyetlerin ve müttefiklerin de yanında yer almaya çalışmaktadır. Sovyetler, Türkiye için Kurtuluş Savaşı'ndan beri önemli bir müttefikti.
Fakat Dünya Savaşı'nın başında Boğazlar'da üs kurma hakkı, Türkiye'nin Boğazlar'daki egemenliğini tesis eden Montreux Sözleşmesi'nin gözden geçirilmesi gibi talepler ileri sürmeye başlamıştı. Bu önce o sıra aynı cephede yer alan Sovyetlerle Almanya'nın tıpkı Polonya'ya yaptıkları gibi Türkiye'yi de Arda'da işgal edebilecekleri endişesini doğurmuştu. Türkiye'nin ekonomik ve askeri teknolojisi o yıllarda kendini korumak için bile yeterli değildi. Bu gerçeğe rağmen Türkiye'de savaş yanlıları da vardı. Daha sonra Almanya'ya, Sovyetlere saldırdığında Türk basınında ikisi arasında Almanya ön plana çıkmıştı. Sovyet karşıtlığı antikomünizm söylemiyle giderek yükseliyor. Pan-Türkizm, Turancılık gibi akımlar güçleniyordu. Ordu hükümet 1941'den önce müttefikleri endişeli indirebilecek, Almanya yanlısı bazı yayınlara cezalar vermişti. İnönü bir yandan bunlarla da mücadele ediyordu. Türkiye savaştan uzak durmaya çalışırken İngiltere ise kendini savunmak için olağanüstü bir çaba harcıyordu. Kıta Avrupa'sındaki ülkeler kısa zamanda yenilirken İngiltere'yi de benzer bir son mu bekliyordu? Pes etmeye niyeti olmayan Churchill halkına sadece kan, emek, gözyaşı ve ter vaat ediyordu. 1943 yılına gelindiğinde savaşta önemli bir kırılma noktası yaşanıyordu. Kuzey Afrika'da ve Stalingrad'da ağır yenilgiler yaşayan Almanya'nın savaşı kazanamayacağı belli olmuştu. Şimdi Sovyetler, Almanya karşısında zafer kazanmış olarak Türkiye'nin ilişkisini hep sıcak tutmaya çalıştığı İngiltere ile aynı cephedeydi. 1941'de Amerika bu cephede önemli bir unsur olarak yerini almıştı. Bu taraf baştan beri Türkiye'ye savaşa girmesi, müttefiklere malzeme sevkiyatı yapması ve üsleri için topraklarını açması yönünde telkinlerde bulunuyor, baskı kuruyordu. Peki, ama savaş daha ne kadar sürecekti? Türkiye savaşa girme konusunda hep aynı cevabı vermişti. Hem malzeme hem eğitimi içeren askeri yardım olmadan bu savaşa girmek mümkün değildi. Churchill, 1943'te Türkiye'yi daha kararlı bir adım atmaya ikna etmek üzere gelmişti. Bu ziyarete birkaç gün önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt ile Casablanca'da bir araya geldiklerinde karar verilmişti. Müttefikler Türkiye'yi silahlandırarak Almanya'ya karşı yeni bir cephe açmayı ve kesin kararın verileceği bir gizli toplantının yapılmasını istiyordu.
Adana'nın yakınındaki Yenice'de üçgen denilen demiryollarının birleştiği bir noktada görüşülecekti. 30 Ocak 1943 Türkiye siyasi tarihinin önemli günlerinden biri Adana'daki havaalanına inen Churchill dönemin Başbakanı Şükrü Saracoğlu karşıladı. Churchill araba ile o zamanlar küçük bir istasyon olan Yenice'ye getiriliyordu. Atatürk'ün beyaz treni şimdi önemli konukları ağırlamaktaydı. Tren Yenice'nin hemen yanındaki boş bir hatta konuklarını bekliyordu. Savaşın seyrine yön verecek toplantı sade bir vagonda yapılıyordu. Liderler, bürokratlar ve askerler vagondaki küçük bir masanın çevresindeydiler. Savaş bütün şiddetiyle devam ederken görüşme sıcak dostça bir havada başladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt ile birlikte Churchill, Türkiye'yi savaşa sokarak yeni bir cephenin açılmasını, böylece müttefiklerin biraz olsun rahatlamasını amaçlıyordu. Türkiye ise tarafsızlığını korumaya çalışıyor, savaştan uzak duruyordu. Churchill kendi tarafının görüşlerini yansıtan taslak bir metni İnönü'ye verdi. Türkiye ise işi yokuşa sürmek için savaşa girebilmesi, askeri ihtiyaçlarının karşılanması koşuluna bağlamış ve uzun bir liste oluşturmuştu. Bu listede teçhizatın tamamen yenilenmesinden gıda yardımına kadar birçok istek sıralanıyordu. Bu listeyi o dönemde karşılaması pek mümkün olmayan İngiltere, bu tavır karşısında en azından Türkiye'nin Almanya'ya daha fazla destek vermemesini garantilemek istiyordu. Ayrıca Almanya'nın Doğu Avrupa'daki lojistik kaynaklarını yok etmek için Türkiye'den askeri üs istiyordu. Görüşmelerin sonunda yayınlanan resmi tebliğde, İngiltere'nin Türkiye'nin savaştaki politikasına sempatiyle yaklaştığı belirtiliyordu. Başka bir deyişle savaşa girme işinin anlayışla karşılandığı ifade ediliyordu. Bununla birlikte Türkiye'nin müttefiklerle olan ilişkisinde yeni bir noktaya gelindiğini düşündürebilir. Almanya'ya yakın olarak bilinen Başbakan Şükrü Saracoğlu, Dışişleri Bakanı Numan Menemen, Ağaoğlu gibi isimlerin de dahil olduğu heyetler, topluca adeta bir yakınlaşma yaşandığını düşündürecek olumlu bir resim vermişti ama Churchill Türkiye'yi savaşa girmeye ikna edememişti. Adana'ya dönen liderler, trenin önünde o ünlü tarihi el sıkışmayı yaparlar. Oğlunun kullandığı komando uçağıyla Türkiye'den ayrılırken Churchill savaşın daha ne kadar uzayacağını düşünüyordu. Savaşa katılma konusundaki baskılar şimdilik atlatılmıştı.
2 gün sonra basına yansıyan manşetlerle birlikte Türkiye'de rahatlamıştı. Dünyanın dört bir yanında bütün şiddetiyle, 2 yıl daha süren savaş 1945'te nihayet sona erdi. Sonuç yaklaşık 55 milyon ölü. Milyonlarca yaralı. Yanmış, yıkılmış kentler. Haklı ya da haksız bütün savaşanların kaybettiği ortadaydı.